Selam. Bugün lovini nasıl kullanacağımızı öğreteceğim arkadaşlar. O zaman başlayalım. Lovi'ye giriyor, girince tam pembe tuşa basıyoruz. Ve fotoğraflardan götürebiliyoruz. Şöyle. Bende çok fotoğraf var ama yani hocanın sadece en güzel fotoğraflarını buraya yazdırdım. Evet, e, buradan istediğimiz bir fotoğrafını götürebiliriz. Ben şu fotoğrafını götürmek istiyorum. Yani böyle minnoş olmasa da göstermek için bence iyi bir fotoğraf. Evet. Şarkılara bakalım. Burada çok şarkı var.
والله شكلي هباتك يا عيبي لك يخرب.
Mesela bu olabilir. Bu olabilir. Yani Can'ın Gözleri Üzerimde şarkısı veya Merve Yalçın'ın Bella şarkısı. Bence bu güzel. Şimdi yükleniyor. Yani bunun en zor kısmını şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bu çok zor. Gerçekten çok zor. Çünkü bunu ben zaten çok biraz geç öğrendim.
والله شكلي هباتك يا عيبي لك يخرب باتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرت في دمي إدمان، شكلك من عالم ثاني، أنا والله طاير أنواني يا باتك أنا بثواني، بغيابك أنا تعبان، بغيابك أنا تعبان.
Şurada çok güzel şeyler var. Bakın arkadaşlar. Burada da böyle. Bence bu güzel. Evet. Şurada istersen ton seçebiliriz.
والله شكلي هباتك يا عيبي لك يخرب باتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرت في دمي إدمان، شكلك من عالم ثاني، أنا والله طاير أنواني يا باتك أنا بثواني، بغيابك أنا تعبان، بغيابك أنا تعبان.
Aa, bu güzel. Ay boya. Arkadaşlar bomba oldu. Bakalım olacak mı?
والله شكلي هباتك يا عيبي لك يخرب باتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرت في دمي إدمان، شكلك من عالم ثاني، أنا والله طاير أنواني يا باتك أنا بثواني، بغيابك أنا تعبان، بغيابك أنا تعبان.
Kısa bu mu diyorsunuz? Bence hiçbiri diyorum arkadaşlar. Koymazsınız olur. Buradan nasıl yazabiliyorsunuz?
والله شكلي هباتك يا عيبي لك يخرب باتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرت في دمي إدمان، شكلك من عالم ثاني، أنا والله طاير أنواني يا باتك أنا بثواني، بغيابك أنا تعبان، بغيابك أنا تعبان.
Mesela söyleyelim, abone ol. Abone. Biraz sesim kısık, özür dilerim. Kırmızı yine yazalım. Alabiliriz ama ben istemiyorum çünkü sevmedim.
والله شكلي هباتك يا عيبي لك يخرب باتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرت في دمي إدمان، شكلك من عالم ثاني، أنا والله طاير أنواني باتك أنا بثواني بغيابك أنا تعبان، بغيابك أنا تعبان.
Şurada en önemli kısmı. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şunları. Dördüncü alttan böyle şey diyor. Üçü böyle, iki böyle. Bir. Ben biri seçiyorum.
والله شكلي هباتك يا علي بيلك يخرب باتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرت بدمي إدمان.
Şuradan düğmeler var. Evet, biraz alta koyalım.
شكلك من عالم ثاني، أنا والله ضايع أنواني يا باتك أنا بثواني، بغيابك أنا تعبان، بغيابك أنا تعبان.
Hı. Evet.
والله شكلي هباتك يا علي بيلك يخرب باتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرت بدمي إدمان.
Bebedi. Evet. Yaptım. Nasıl oldu? Bence güzel. Her şey yapıldı.
شكلك من عالم ثاني، أنا والله ضايع أنواني يا باتك أنا بثواني، بغيابك أنا تعبان، بغيابك أنا تعبان.
Hmm, bence arkadaşlar bunu böyle şey etsek.
والله شكلي هباتك يا علي بيلك يخرب باتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرت بدمي إدمان.
Ay, ops. Bence çok güzel oldu. Ben bunu koyacağım. Evet.
شكلك من عالم ثاني، أنا والله ضايع.
Çok güzel oldu. Her bir şeyin ayarını yaptık. Sonra bu save'ye basıyoruz arkadaşlar. Bu yükleniyor. Oho. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Evet, başladı. Sonra yükleniyor. Bitince de burada WhatsApp, TikTok, YouTube veya herhangi e, sosyal medyalara koymak için onlara basabilirsiniz. Sonra ben bunu YouTube'a koyacağım. Evet. Ve bunu yaptığımı size gösterdim. Merak edenler varsa, söylemeyenler varsa lütfen merak ettiği şeyleri söyleyebilir. Bunda bir arıza yok. O zaman bye bye.